Şimdi biliyorsunuz ki ben dün kurabiye yaptım. Ama kurabiyeler istediğim gibi olmadı. Ama hemen de bitti. O yüzden şu an tekrardan kurabiye yapacağım. Ama ben dün gittim kendi evimde olmadığı için e, robotta yapmadım. Şu robota hayatım boyunca alışamadım. Teyzemde yıllardır bu robot var. Ve ben bunu sürekli kullanmayı unutuyorum. Yani unutuyorum. Kendime eziyet yapıyorum. Şimdi burada bunu da yapacağız. Malzemelerimiz hemen şuradan alalım. Şimdi ölçüsüne göre, ölçeğine göre yapacağım. Yani bu bardak. Çünkü ben dün üç yüzden yaptım. Şekeri olsun bu su. Öyle olunca tabii biraz fazla gelmiş olabilir. Çok normal. Esmer şeker koyuyoruz. Bu esmer şekerin de büyük taneleri içine düştüm. Çok sinir olurum. Şimdi yarısını esmer şeker koyuyoruz. Yarısını beyaz şeker koyacağız.
One eternity later.
Bir mesaj attı, kim bilmiyorum. By the way, tomorrow is my birthday. Arkadaşlar. Ama bir şey yapıyor muyum? Hayır, yüz bir oynamaya gidiyorum. Benim doğum günü etkinliği. Wow. Evet, beyaz şekerimiz bitti. Gerisine esmer şeker koyacağız o yüzden. Şunu da teyzem yıkar, yıkar. Ben de yıkarım. Niye teyzem yıkar diyorsam. Kırmaya çalışıyorum içindeki o katılaşanları. Parmak az. Şöyle <laughs> şey, bir tane kız vardı. Bir parmak az böyle mi oluyor, böyle mi oluyor, böyle mi oluyor diye. O kız kimdi? Onu bulmamız lazım. Sonra bir tane yumurta diyor. Bir tane atacağım. Ama bir yumurtayla olmaz bence bu. Bendeki yumurtalar küçük. Bir ben atayım. Bir de acaba bu başlık mı, bu başlık mı? Bu hamur başlığı. Çiğ köfte de yoğurdu. Küçük şeyler de yoğuruyor ya. Bunu yapayım. Teyzem bunu takıyorsa bir bildiği vardır. I trust my auntie all the time yani. O yüzden bunu yapacağım. Karışırken ben arkada tereyağımı eritiyor olacağım. Tereyağının biraz yanması iyi oluyor. Çünkü ona bu işte acı badem kurabiyesi şeyini o biraz yanmışlık veriyor. Tabii bunu böyle yapmıyoruz. O öyle devam ediyor. Ben buradan şey... Arkadaşlar biz kınaya geldik. Şeyda ablanın kınasına. Çok isterim.
Günaydın. Sesi duyduğunuz düzleştiricim çalışıyor. Bugün ne yapıyorum? Bugün biraz saçımı yapacağım. Hazırlanmaya başladım. Tek başıma Anıtkabir'e gidiyorum. Çünkü bugün doğum günüm ve kendime ödül olarak, hediye olarak atamı görmeye gidiyorum. Oradan da arkadaşlarımın yanına geçeceğim. Onlar çalıştıkları için gelemiyorlar. Hoş, bu planımı çok kişi bilmiyor zaten. Ne olmuş lan saçım? Ana! Şeyim buradan çıktı. Dünkü taktığım boncuğum saçıma düşmüş. Neyse. Şimdi işte çok hızlı bir hazırlık yapacağım. Saçlarımı zaten dün dalgalandırmıştım düğünde. Ondan sonra bugün hemen bir üstünden geçeceğim. Mutfağı toplayacağım. Hazırlanacağım ve çıkacağım. Anıtkabir'e gideceğim. Oradan belki vaktim olursa bir iki şey müze gezeceğim. Böyle kendime bir gün yaratmaya çalışıyorum. İçine sıçtım saçımı. Bir anda keratin olduğu için bir, bir gece uyuduğumda hızlıca düzleşiyorlar. Bakın uçlarında çok az kalmış. Ben de şimdi saçımın üst parçalarını hemen yapıyorum. Altları o kadar önem vermiyorum. Gözüme giriyor saçım şu an. Üstleri yapacağım derken her tarafını yapıyorum şu an saçımın. Sadece biraz daha özensiz bir şekilde yapıyorum. Yemin ediyorum bunun daha hızlısı yok mu ya? Uf, kaslarım çok iyi gözüküyor bu arada. Ama hamladık, hamlamadık değil, buraya geldiğimden beri spor yapmıyorum. Net hamladım yani. İstanbul'a döndüğümüz gibi spor başlayacağız. Bırakmak yok. Şöyle kombimde bu yeni aldığım pantolonum. İspanyol paça. Üstüne bu. Yanacak bak burada hala karın kasım gözüküyor. <laughs> Çok mutluyum bu konuda. Şimdi mutfak toplanacak. O kadar yorucu geliyor ki. Böyle bir anda çok yoruluyorum, bir anda çok enerjik oluyorum. Şu an ağrı kesici aldım boyuna, boynum ağrıdığı için. O yüzden fifty fifty'yim.
Beni bir kez daha mutfak toplarken izlemek isteyeceğinizi düşünmüyorum. O yüzden müziğimi açıyorum, telefonu şarjlı bakın. Burada rozalarım daha belli. Ve kapatıcı süremiyorum arkadaşlar. Ben kapatıcı kullanan biri değilim. Hani cildime öyle o kadar zararlı zararlı bir şekilde makyaj malzemesi kullanmayı sevmiyorum çünkü. Böyle bunlarla mutlu bir şekilde yaşamaya çalışıyorum. Çok yoruldum. Ben de yoruldum. Şimdi Anıtkabir'e yürüyorum. Ve yürürken bu yoldan ben hiç gelmedim. İlk defa gidiyorum bu yoldan. Ve burayı keşfettim. Burada bir tane park varmış. Ne park olduğunu Anıtkabir görünüyor arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorum, görüyor şurada bakın. Çıldıracağım. Atam ben geliyorum atam. Çok özledim. Abi bir şehrin sokaklarını gezmeyi de sevmek lazım. Ben çok seviyorum burayı. Evet arkadaşlar, beklediğim düğün günündeyiz. Takılarım. Şu biraz fazla tabii ki. O toka. Şöyle koysam. Şu an Mami'nin odasındayım. Konvoyumuzu damat tarafını bekliyoruz. Neredeyse hazırız artık. Ee, hazırım. Yemeğimizi yedik ettik. Bile. Çok heyecanlı. Biraz böyle birbirlerine katılmasınlar istiyorum. Ama kıvırcıklarım hep birbirine karışıyor. Az önce Beyza'nın küpesini düşürdük buradan aşağı. Çok komikti. Keşke yakalayabilseydim ama daha bugün yeni açtım. Küçük çocuklar balımı görmek istiyor. Öyle olunca tabii kedi... Balım. Balım balım.
Daha hiç kimse yok.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Araba konvoyunu bekliyoruz. Gelecekler. Melda makas kesmiyor etmiyor. Hepsini söyleyecek. Bu taraftan gelecekler bence. Arka yola vermiyor yani.
Şurada.
Burası Ankara'nın sonu, İstanbul yolu arkadaşlar.
Mecbur.
O yüzden oradan geliyor.
Bak abi şurada yemek yiyor sanırım.
Nerede?
Ye abi ye.
Ha, afiyet olsun abim, biz de yedik.
Hı. Bizim de sizde. Ne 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 ne.
Arkadaşlar az önce anlatmadım. Beyza'nın burada küpesi düştü, çok güldük dedim. Biz Beyza'yla burada bakıyorduk. Tık dedi yukarıdan bir şey düştü. Ben dedim ki üst kattan bize bir şey fırlattılar. Beyza dedi ki küpem gitti.
Bir şey öyle düşüyor ama.
<laughs>
Ne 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 ne, ne deniyordu ona? Serbest düşme mi? Yok şey. Sürtünme, sürtünme kuvvetiyle yavaşlayan
Serbest düşüş. Havanın sürtünme kuvvetiyle yavaşlar.
sürtünme kuvveti.
Okey.
Hadi ya neredesiniz? Neredesiniz?
Kardeşim bizi buraya diktiniz. Vallahi sitenin kapısına iner açmam ha.
Vallahi.
Alırım para.
Bin dolar.
Anlaştık. Bin dolar almadan.
Bin dolar. Bin dolar ne kadar? kırk bin lira mı yapıyor?
Evet.
yirmi yirmi ne yapar?
kırk bin iki yüz falan hep. Hı.
Oğlum salavatın başı neydi ama?
Allahümme salli ala seyyidina
Ay Seyyidina
Seyyidina Muhammed'in ve
Muhammed ve
Muhammedin ve ala ali
ala ali
ala
Muhammed.
Seyyidina Muhammed.
ali seyyidina Muhammed.
Bir daha söyle.
Mesela
Allahümme salli ala seyyidina.
Tamam dur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
ve ali Seyyidina Muhammed.
Yes.
Evet.
Bu salavat değil oğlum ya.
Ya bu salavat tabii ki ya.
Salavat.
Bir de ismi Muhammed olacak bunun ya. Vallahi lavuk. Keşke Berkcan falan olsaymış bunun.
Allahümme. Ha geliyorlar.
Nerede?
Hani?
Korna sesini duymuyor musun?
Vallahi geliyorlar.
Bu taraftan geliyor.
Geldi.
Ya çok heyecanlı.
Fenerbahçe çocuğun mutluluk.
<laughs> Gel bak bak.
Ben de bakayım şurada.
Arkadaşlar balım hala saklanmacalarda. Meydana çıkamıyor. Beyza Hanım video çekiyor. Ay ses kaydediyor.
Aşk, ay.
Çok mu araba geldi ya?
Bayağı geldi. Bayağı geldi.
Ya şunu niye kapattık ki biz ya? Gel. Çok vallahi acayip heyecanlandım.
Muhammed çocuklarla uğraşıyor işte. Gelinimiz çok tatlı. Mükemmel bir prenses. Bu da kardeşi gelinin. Bu da kız kardeşi gelinin.
Çok heyecanlıyım. Çok
Vloglarımda kendini görünce ne hissedeceksin?
Niye hep hazır olda bekliyorsunuz ya?
Evet.
Otur.
Şöyle açık ya.
İbrahim abi geliyor da başına ne geleceğini bilmiyor. İbrahim abi başına ne geleceğini bilmiyor la.
Oha çok güzel. Ahmet abiye bak utanmış da. Bilmiyor. Bir bu şarkı mı?
Hayır.
Hayır.
Ekip de gelmiş, ekip. Ekip de gelmiş.
Aa ekip arabası da getirmişler.
Polisi çağırdı demediler gürültü var diye.
Hayır.
O siren de çalar şimdi.
Evet. Duyarlar mı sesimizi? Hangi sevdadan galip çıktık ki? Cimbom bu cimbom.
Psikopat. Tam psikopat.
Bak o. Canım feda olsun sana, ne istersen iste benden.
Arkadaşlar şu an Melda içeri almıyor.
Gene şey, herkes mürüvvet şey yapıyor ya.
Aldı, aldı, parayı aldı, aldı, aldı.
Çaldı, çaldı, tamam çaldı bana, aç.
Aldı.
Çok güzel oluyor.
Hoş geldiniz.
Hepinize böyle bahşiş vereceksek ayvayı yedik.
Hoş geldiniz.
Zahmet etmeye geldik.
Vermediler çok.
Yok canım.
Salona gidiyoruz, salona şeyde.
Ayrılmıyoruz daha. Muhammed.
Pullu yok mu? Pullu, pullu.
Yok.
Babasını da öpsün de öyle yavrum Muhammed'im. Babasını da öpsün. Ayşe sen salonda sarıl.
Burası tamam. Daha görüşeceğiz ya.
Ayşe, adet.
Aynen aynen. Ayrı olsun. Ayrı yine gel.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Gidiyorlar, gidiyorlar.
İki ekip arabası getirmişler. Manyak.
Arkadaşlar <laughs> Muhammed'le biraz al gözüm biraz oldu ama çok heyecanlı.
Tamam, teşekkür ederim. Begüm Hanım,
Firuze. <laughs> Kısa
o konuyu kim çıkarttı? Ben anlamadım. Boş ver. Bir söyler misiniz? Lütfen.
En silinmeyecek yere yazıyorum.
Lütfen diyorum.
Nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerimle bakıp da her şeyi anlatsalar.
Çakallarla yarışırız, para çok para çok. Sosyeteye yarışırız, birlikteyiz çok çok. Ailemiz zirvede, harikayız çok çok. Bomba gibi geliyoruz, neziriz para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle, hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle, para.
Daha güzel hediyesi gelmiş efendim. Gelin hanıma bir adet bilezik geldi efendim. Kardeşlerimize güzel bir alkış, alkış alabilir miyiz? Çok teşekkür ederiz efendim. Takı merasimin sonuna geldik. Takı takan takamayan siz kıymetli misafirlere, düğün sahiplerine geldiğiniz için teşekkürlerimizi sunuyoruz ve pasta merasimiyle devam. Fotoğraf çekimi için aile büyüklerimizi çiftimizin yanına davet ediyoruz.
Bu nameler saz mı caz mı? Bunlar şimdi ne için takılıyor?
Ahmet abi evin içine baksın diye.
Ha. Teselliler ney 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 ney.
Pastamızın süsü daha da güzel oldu. Teşekkür ediyoruz. Bir fotoğraf.
Nereye ya? Buradan gidelim ya. Birader yoruyor bunlar bana. Vallahi kızlar yoruyor.
Güleyrim alına katıla katıla, bir sözünü geçiremedim karına. Güleyrim alına katıla katıla, bir sözünü geçiremedim karına.
Daha niye veremedin ağzını payını vermeysin? Daha niye veremedin ağzını payını vermeysin? Ula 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 sen.
Evet, çok çok teşekkür ederim efendim. Canlı canlı artık devam edeceğiz. Ya damat bey bir temizleyelim.